Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ekran kartı tanıtacağım. AGP ekran kartlarının efsane olanlarından tanıtacağım. Bu ekran kartım GeForce FX 5500 5200 serisi olan bir ekran kartı. Ekran kartım kutusu yok. Onu söyleyeyim. Ekran kartım sıfır kullanılmamış spot üründür. Şöyle çeviriyorum ekran kartımı özelliklerinden bahsetmek için bakın. Şurada yazıyor. GeForce FX 5500 serisi DDR ekran kartı. 256 MB ön belleklidir bu ekran kartım. DVI TV çıkışlıdır. Yani AGP'nin neredeyse en iyi jenerasyonlarındandır. VGA, DVI ve S-Video çıkışı vardır bu ekran kartımda. Ekran kartım şu şekilde göründüğü gibi. Şöyle AGP 8X girişe sahip bir ekran kartı. 2, 4, 6, 8 tane DDR RAM vardır üzerinde. Infineon'un RAM'leridir bu RAM'ler. Kapasitörler şu şekilde göründüğü gibidir. Bunlar bazı ekran kartlarında şişme yapıyor kronik olarak. Bunların bazılarında da olabiliyor. Ekran kartımın kullanım kitapçığı bu şekilde, yani kurulum kitapçığı vardır. Bir adet S-Video bağlantı video çevirici kablosu var. Televizyona bağlamak için. Kullanım kitapçığında Türkçe seçeneği mevcut içeriğinde. Şöyle gösteriyorum. Özellikle bundan bahsediyorum. Çünkü çoğu ürünler bu şekilde gelmiyor. Bakın. Hızlı, hızlı yükleme kılavuzu. Burada anlatıyor her şekilde size nasıl, neyi nasıl bağlayacağınızı, neyi nasıl kullanacağınızı, Crossfire özelliğini vesaire hepsini anlatıyor. Yani diğer arkadaşların malları böyle Çince, Japonca, Arapça yazılarla geliyor. İşte Türkçe kullanım kılavuzu olması neyi nasıl kullanacağınızı anlamanız bir üründe çok iyi oluyor. Ürünümün teknik özellikleri ne anlatayım size? Crossfire özelliği var. Şöyle bakın. DVI çıkışı olması o dönemde çok iyi. Neden çok iyi? DVI çıkışı olması LCD monitörlere bağlamak ve görüntü kalitesini arttırmak için iyi. VGA çıkışı var mı? Evet, LCD monitörü destekleyen VGA'lar da var. Ama VGA çıkışında görüntü biraz daha düşük kalitesi. DVI'den çevirici ile HDMI çıkışı yapabiliyorsunuz. Onu da destekliyor. AGP 8X'tir yuvamız. Bakın şöyle. İki tırnak olduğu için anlarsınız zaten. Bu AGP 8X, yani AGP'nin versiyon 3'ü olduğunu gösteriyor bize. 3. jenerasyon olduğunu. Zaten AGP 8X'ten sonra PCI Express X16 çıkmıştır. Bunu da size belirtmek istiyorum. Nedir PCI Express X16? Pentium 4'lerin ikinci jenerasyonlarındaki işlemcilerin kullanmaya başladığı ve halen günümüzde kullanılan ekran kartı giriş tipidir. Bu ise Pentium 4'ün ilk jenerasyonları Pentium 3 ve 2'de kullanılan AGP slot girişidir.
Pentium 2'lerde AGP 2X, Pentium 3'lerde 4 ve 8X, Pentium 4'lerde 8X olarak kullanılan slot girişi budur. Ekran kartında. Ekran kartını zaten ayıran bir özelliktir. PCI yuvada, Pentium 1'lerde ise PCI yuva ve ISA yuva, ISA slot girişlerinde ekran kartları takılıyordu. Bunu belirtmek istiyorum. Videomda bunlara özellikle belirtiyorum çünkü ekran kartı alırken bunlara dikkat edin. Şu gördüğünüz ekran kartı bizim dönemimizin efsane ekran kartlarından GeForce FX 5500, 5200'leri de vardı. Bunlar efsanedir. 256 MB DDR'dır bu. Bunun 512 MB'ı da var. Çok nadir de olsa bulma şansınız mevcut. Bu 256 olanı gördüğünüz gibi. Ürünü neden tanıtıyorum? Efsane olduğu için benim yaşıtlarım bunları bilir. Bu tarz ürünlerde bilgi almak zararlı değildir. Yani bu tarz ürünlerin ne işe yaradığını, nasıl, nerede ve ne amaçla kullandığını öğrenmek zararlı değildir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni video çekmemi isterseniz veya farklı videolar çekmemi isterseniz yorum yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.